Arkadaşlar şimdi herkese selamlar. Size bir uygulama önereceğim. Traxal diye. Şimdi şöyle söyleyeyim. Şu Traxal meselesi. Hesabı açıyorsunuz kendi adınıza. Sadece telefon numaranızı, özel hiçbir bilginizi istemiyor. Yatırım yapmanızı istemiyor. Yatırımsız kazanç bir sitesidir. Giriş yapıyorsunuz. Robotu aktif hale getiriyorsunuz. Size bir robot veriyor. O robot da otuz gün boyunca geçerli. otuz gün boyunca hiçbir yatırım yapmadan, hiçbir şey vermeden, özel bilgilerinizi de istemiyor. Sadece telefon numaranıza giriş yaparak uygulamaya giriyorsunuz. Girdikten sonra otuz gün zaten bir robot veriyor size otuz gün boyunca. Oradan böyle ek gelir kazanabiliyorsunuz hiçbir şey yapmadan. Ha ben daha çok kazanmak istiyorum derseniz burada robotlar var. Buradan satın alabiliyorsunuz. Robot bir, robot iki, robot üç diye. Hepsinin farklı farklı kazanç sistemleri var. Ama siz bu ıı, ben para vermek istemiyorum da derseniz zaten buradan da böyle otuz gün boyunca hiçbir şey vermeden para elde edebilirsiniz. Para yatırma, para çekme falan hepsi burada ve e, üstelik davet ettiğiniz kişilerden de zaten daha parasını alıyorsunuz. Her davet ettiğiniz kişi için ücretler falan alıyor. Yani şöyle söyleyeyim, her davet ettiğiniz için değil de mesela otuz kişi falan davet ettiğiniz zaman kendi ekibini kur diye bir yer var. Ekibinizi kurduğunuzda referans, onlara referans dönüyor. Oradan da zaten para alıyorsunuz. Yani güzel bir site, kazançlı bir site. Güvenlikle ilgili bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Çünkü biz de kullanıyoruz. Biz zaten hesabı yeni açtık. dört lira altmış iki kuruş olmuş. otuz gün boyunca işte bu böyle çıkar da çıkar. Zaten burada e, WhatsApp'ları var, Telegram grupları var. Bir sıkıntı oldu mu oradan yardımcı oluyorlar size anında. İşte kartınızı falan koyarsınız buraya, banka kartıdır falan, çekim yapabilirsiniz yani otuz gün boyunca. Şu an burada, şu anda toplam bir adet robot otomatik olarak sipariş veriyor. Şu an bir robotum var otomatik olarak sipariş veren. Ama siz bu robotları da tabii yükseltebilirsiniz para vererek. Ha ben para vermek istemiyorum da derseniz zaten siz para vermeden de buradan görebilirsiniz. Paranızı falan hep alabilirsiniz. otuz gün boyunca zaten bir robotun süresi var. Deneyin görün arkadaşlar. Bir sıkıntı olmaz. Yani denemekten fayda var. E, linki açıklama kısmına bırakacağım. Oradan girip üye olabilirsiniz.